Teşekkür ederim Şeyhim Hocam. Değerli katılımcılar, değerli Ankara Kalkınma Ajansı yetkilileri, değerli SERÇEV ailem diyorum çünkü yıllardır projelerde birlikte çalışıyoruz. Artık SERÇEV ailesinin de bir üyesi olarak ben kendimi addediyorum. Değerli öğretmenlerimiz ve sevgili öğrenciler, hepiniz bu projenin son kapanış seminerine hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlamak istiyorum. Ee, öncelikle ben de bir teşekkürle başlamak istiyorum. Bu proje gerçekten bizler için çok heyecan verici ve Türkiye'de ilk e, olan bir proje. E, bu bağlamda ben SERÇEV'e, SERÇEV Yönetim Kurulu'na ve projenin mimarı olan İbrahim Bey'e ve ekibine e, çok çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Gerçekten ortaya çıkan ürün e, muhteşem bir ürün. Yani Türkiye'deki bir ilk ve e, çocukların taşıma ve e, mobilizasyonlarını sağlayan bir sistem geliştirildi. Bu bağlamda da bu geliştirilen sistem aslında mevcut olan Türkiye'de milli olarak üretilen, yerli olarak üretilen e, ve ihtiyaca yönelik tüm çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılamayı e, hedef edinen bir e, tekerlekli sandalye üretildi. Bundan daha güzel bir proje çıktısı e, olamazdı. Bu bağlamda ben tekrar emeği geçen herkesi kutlamak istiyorum. E, Serebral palside ben bugün size özellikle oturma ve e, sistemleri, duruş bozuklukları ile ilgili bilgilendirme yapacağım. Çünkü konumuz e, projemizin çıktısı tekerlekli sandalyeydi. Tekerlekli sandalyede çocuklarımızı düzgün şekilde pozisyonlamak, e, düzgün bir oturma sistemi elde etmek bu bağlamda çok önemli. Çünkü e, serebral palsili çocuklarımızda spastisite dediğimiz kas sertliği var. Ailelerimiz bunu çok iyi bilecekler. Bu kas sertliği nedeniyle ve kas iskelet sistemi problemleri nedeniyle e, S P'li çocuklarımızda duruş bozuklukları meydana gelebiliyor. Ve bir süre sonra postural kontrol dediğimiz duruş kontrolü buna bağlı olarak etkileniyor ve e, çocukların postural kontrolü bu nedenle bozulabiliyor. Ee, çocuklarda yine duysal, motor, bazı çocuklarımızda kas iskelet sistemi problemleri e, postural kontrolü önemli ölçüde etkileyebiliyor ve bu da e, aktiviteleri daha zor yapmalarına neden oluyor.
Değiştirebiliriz. Ee, burada postural kontrol, yani duruş kontrolü dediğimizde kırmızıyla gördüğünüz resimde e, iskelet üzerinde pelvis dediğimiz yani kalça kemiğinden bahsediyoruz. Bu bizim için leğen kemiği halk arasında çok önemli. Çünkü vücudumuzda oturmamızı, ayakta durmamızı ve gövde ile bacaklarımız arasında bağlantıyı sağlayan sistemimiz bu sistem. Eğer çocuğumuzda iyi bir e, kalça kontrolü ve gövde kontrolü varsa çocuklarımıza daha az destek gerekiyor. Ama gövde ve pelvis kontrolü zayıfsa çocuğumuzda e, uygun şekilde desteklenmeye ihtiyaç duyuyor ki işte bu sandalyemiz aslında en iyi gövde, pelvis ve diğer e, bacakların e, uygun şekilde pozisyonlanmasını sağlayan bir sistem. E, simetrik pozisyonun korunması çok önemli. E, çünkü e, bir takım anormal refleksler dediğimiz anormal hareketler meydana gelebiliyor. Simetrik duruş bu anlamda önemli oluyor. Ve bir de pelvisin pozisyonu e, hem gövdemizi etkiliyor, hem başın pozisyonunu etkiliyor, hem de kollarımızın hareketini etkiliyor. O nedenle işte kalçamız, pelvisin pozisyonu bu anlamda çok önemli. Ne kadar iyi destekliyorsak e, bu destek bizim e, gövdenin ve kolların daha iyi hareketini de sağlayabiliyor. Serebral palsili çocuklarımız da e, bir takım tabii e, duruş bozukluklarına bağlı bir takım e, deformiteler, yani kas iskelet sistemiyle ilgili e, bir takım duruş e, bozuklukları meydana gelebiliyor. Bunlar neler diye bakacak olursak e, en çok karşımıza çıkan e, sorunlardan birisi skolyoz, e, pelviste eğiklik, e, kalçalarda bir takım deformitelerin ve kalça çıkığının oluşması. Peki bunlar nasıl e, karşımıza çıkıyor? Slaytı değiştirebiliriz. Skolyoz dediğimiz şey omurganın e, eğriliği. E, en başta gördüğümüz düz olan e, birinci şekilde normal omurgayı görüyoruz. E, İkinci şekilde C şeklinde bir eğrilik, üçüncü şekilde de S şeklinde bir eğrilik görüyoruz. Ee, serebral palsinin şiddetinin artmasına bağlı olarak ve e, bir takım kas iskelet sistemi problemleri nedeniyle duruş bozuklukları ve skolyoz karşımıza çok sık e, çıkıyor. Özellikle serebral palsili çocukların yüzde yirmi altmış beşinde e, uzun süreli eğer tekerlekli sandalyeye bağımlı isek skolyoz gelişebiliyor ve e, bu durumda özellikle on yaşından önce ortaya çıkıyor. İşte bu nedenledir ki iyi bir sandalye, iyi bir pozisyonlama sistemine sahip bir sandalye bu e, problemlerin oluşmasını, oluşmasını önlemede çok etkili.
E, kalça sorunları karşımıza çıkabiliyor. <laughs> Özellikle e, kalça kaslarındaki bir takım sertlik, kas tonusundaki dengesizlikler nedeniyle e, kalça yeterince desteklenemiyor kalça eklemi kaslar tarafından ve kalça çıkığına yol açabiliyor. E, tabii burada e, spastik kaslar sürekli kalça eklemini farklı şekillerde e, dengesiz bir şekilde çekebiliyor ve dışa doğru kayarak kalça çıkığı zamanla oluşabiliyor. Özellikle resimde gördüğümüz gibi sıfır iki yaşta bebeğin sırt üstü pozisyonda yine uygun şekilde desteklenmesi, oturma pozisyonunda uygun şekilde desteklenmesi kalça çıkığının da önlenmesi açısından çok önemli e, oluyor. Tekerlekli sandalye tabii ki hayatımızın e, en önemli parçalarından birisi. E, günlük yaşamda bizim hareketliliğimizi sağlıyor. Günlük yaşamda e, hareketliliğimiz de bizim ne için önemli? Sağlığımızı sürdürmemiz, yaşam kalitemizi artırmamız ve en önemlisi de işte toplumsal katılımımızı sağlamamız anlamında önemli. Tabii e, hareketlilik için uygun bir yine tekerlekli sandalye bize fiziksel ve ruhsal sağlığımızın gelişimini de sağlıyor, işlevselliğimizi artırıyor ve toplumsal katılımımızı sağlamamız için birinci ihtiyaç. E, uygun bir tekerlekli sandalye ile bunları ancak ger- e, gerçekleştirme imkanına sahip olabiliyoruz. E, Dünya Sağlık Örgütü tekerlekli sandalyenin uygunluğunu şöyle açıklıyor. E, kullanıcının ihtiyaçlarını ve çevresel koşulları karşılıyorsa, kişiye uyum ve duruş desteği sağlıyorsa, güvenli ve dayanıklıysa, ülkede mevcutsa ve ülkede uygun bir maliyetle elde edilebilir, bakımı yapılabilir ve servis hizmetleri sürdürülebilirse bu sandalye uygun olarak nitelendiriliyor. İşte Serçev'in bu bağlamda e, e, engelli çocukların doğru pozisyonlanması ve oturma sistemlerine yönelik geliştirdiği bu tekerlekli sandalye Dünya Sağlık Örgütü'nün bu saydığı maddeleri yerine getiriyor. Çünkü kişiye uyum sağlayabiliyor, kişiye uygun bir duruş desteği sağlayabiliyor. En önemlisi ülkede mevcut, ülkede üretiliyor ve ülkenin e, yine e, uygun bir maliyetle elde edilerek e, bakımı da uygun şekilde gerçekleştirilebilir ve sürdürülebilirliği sağlanabilecek.
E, tekerlekli sandalyede normalde oturuş pozisyonumuz nasıl olmalı? E, dik ve dengeli pozisyonda oturma sağlamalıyız. Omurgada resimde gördüğünüz gibi normal bir eğriliğin olması gerekiyor. Başımız dik pozisyonda olmalı. E, pelvis yani kalça kemiğimiz normal pozisyonda olması gerekiyor. İdeal oturma pozisyonumuzda kalçanın doksan derece bükülü, dizin doksan derece bükülü ve ayak bileğinin yine doksan derece bükülü olduğu pozisyonu biz e, iyi bir ideal oturma pozisyonu olarak nitelendiriyoruz ki tekerlekli sandalyenin bu ihtiyacı karşılaması ve buna imkan vermesi gerekiyor. E, kişiye uygun olduğunda tekerlekli sandalye hareketliliği sağlıyor, toplumsal katılımı sağlıyor, bası yaralarını en önemlisi ve bir takım e, kemiklerde deformitelerin gelişmesini veya eklem sertliğini azaltabiliyor. E, işlevsel bir e, tekerlekli sandalye kişinin aktivite seviyesini artırıyor çünkü e, sandalyesiyle her şeyi yapabilir. E, uygun duruş desteği sağladığı için yine solunum sistemi daha iyi çalışabiliyor ve baş, gövde ve kolların yine daha iyi e, hareket etmesini ve daha iyi kontrolü sağlamasını e, gerektiriyor. E, dolayısıyla böylelikle e, tekerlekli sandalye kullanan birey diğer bireylerle eşit imkanlara sahip e, olabiliyor. E, doğru pozisyonlama tabii ki hem çocuklarda ağrı oluşumunu azaltmak, hem e, yemek yeme, iletişim veya diğer e, giyinme gibi aktivitelerde e, el ve kol kontrolünü daha iyi sağlamak, e, konforun daha üst düzeye çıkarılmasını sağlamak e, ve deformite oluşumunu önlemek, yine kemik çıkıntılarına basınç nedeniyle oluşabilecek bası yaraları veya kızarıklık gibi durumların önüne geçmek amacıyla e, önemli oluyor. Bu yüzden e, sandalyenin e, özellikle bu proje bağlamında üretilen e, bu gördüğünüz sandalye tüm ayarlamaların yapılarak e, bu ihtiyaçlara cevap verebilecek kapasitede üretilmiş oldu. E, tekerlekli sandalyede uzun süreli oturmaya bağlı bir takım e, duruş bozuklukları görülebiliyor. Bunlardan birisi e, mesela pelvisin yani kalça ekleminin öne doğru eğimiyle bir oturma duruşu olabilir.
Veya kişinin gövdesinin öne doğru eğildiği, e, sırt kısmında eğriliğin daha çok e, kamburluğun arttığı, e, sakral oturma dediğimiz sakrumun üzerinde bir e, oturma şekli olabiliyor. Veya e, rüzgarda savrulan kalça dediğimiz farklı bir takım oturma ve duruş bozuklukları e, meydana gelebiliyor. Bunlara bir bakacak olursak, e, resimde gördüğünüz şekilde kalçanın öne doğru, yani pelvisin öne doğru eğilmesiyle baş ve gövde geriye doğru gidiyor. Ee, bel ve boyun omurgasında aşırı çukurlaşma meydana geliyor. Ee, ve bu istemediğimiz bir pozisyon tabii. Dolayısıyla çocukta özellikle yukarı göz bakışına neden oluyor. Çocuk e, baktığı yeri odaklayamıyor. Ee, burada ne yapmamız gerekiyor? Pelvis ve omurgada sabitliği sağlamak, basıncın dengeli dağılımını sağlamak, uygun bir sırt desteğinin verilmesi önemli ki bizim yine sandalyede uygun şekilde sırt minderiyle bu destek sağlanabiliyor. Ee, burada e, bir geri gelebilir miyiz? Yine e, sırt desteğinin özellikle oturma yüzeyinden e, yukarıya doğru, omuzun üst kısmına doğru çıkması bu anlamda önemli bir destek sağlıyor. E, kalçada arkaya doğru eğim olabilir. Burada işte sakrum üstünde oturma dediğimiz çocuklarımızda e, bu durum meydana geliyor ve çocuk aşırı kambur görünümde, omurga C şeklini alıyor. Bel çukurunda düzleşme gördüğünüz gibi meydana geliyor. Boyun öne eğik. E, tabii gözler daha çok yere ve kucağa bakıyor. Karşıya bakış e, sağlanamıyor. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Yine omurga düzgünlüğünü ve pelvisi desteklemek için uygun bir oturma minderinin olması lazım. Öne kaymayı engellemek için uygun bir minder derinliğinin olması lazım. Ee, bu bağlamda da üretilen sandalye ayarlanabilir. Yani çocuk büyüdükçe e, genişliği e, ve boyu, e, sırt kısmı ayarlanabilir olduğu için e, çocukların büyümesiyle birlikte tekerlekli sandalye kişiye göre uyumlandırılma kapasitesine sahip. Kalçanın yana eğilmesi olabiliyor. Bu özellikle skolyozun en önemli nedeni. E, boyunda da yana eğilme meydana gelebiliyor. Peki bunun için ne yapmak lazım? Uygun göğüs ve pelvis kemerlerinin kullanılması lazım ki bu sandalyede de yine gördüğünüz gibi göğüs kemerleri ve e, kalçayı destekleyen kemerlerle bu pozisyon engellenmeye çalışılıyor. E, aynı şekilde deformite Kalçanın rotasyonu şeklinde olabiliyor. Yani kalçada öne doğru dönerek bir diz geride, diğer diz ileride olacak şekilde bir bozukluk görebiliriz. Bu durumda da hedefimiz nedir? Kalçayı uygun pozisyonda, normal pozisyonda desteklemek ve bu dönme hareketini engellememiz gerekiyor. Yine göğüs ve kalça kemerleri, bacak arasında bir destekleyici yastık aparat. Burada da gördüğünüz gibi yine tekerlekli sandalyemizde bacak arasında bir destekleyici aparatla kalçanın rotasyonu, bacakların birbirine yaklaşması veya işte ne diyelim bacak kaslarındaki kasılma nedeniyle bacakların birbirine yaklaşması engellenebiliyor. Rüzgarda savrulan kalça dediğimiz bir bozukluk görülebiliyor. Burada bir bacak içe doğru, diğer bacak dışa doğru gidiyor ve sanki bacaklar sandalyenin bir tarafına doğru savrulur görünümde olabiliyor. Omurgada da skolyoz eşlik edebiliyor. Ne yapmamız lazım? Burada yine pelvisi düzgün pozisyonda desteklememiz lazım. Bacağın içe gidişini engellemek için yine bacak arası desteği burada önemli ve pelvis ve uyluktaki bantlar ve kemerlerle yine uygun şekilde pozisyonlamamız gerekiyor ki e, kas iskelet sistemindeki bozuklukları önleyebilelim. Oturma yeri tekerlekli sandalyenin genişliğini ayarlarken çocuğun kalça genişliğinden yaklaşık üç santim geniş olacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Ee, ve burada e, pelviste eğiklik varsa daha sert minderlerin kullanılması e, önemli. E, oturma yerimiz çok dar ya da çok geniş ise bu istemediğimiz bir durum. O yüzden sandalye kişiye göre ayarlanabilir olmalı diyoruz ki e, bu proje kapsamındaki sandalyemiz kişiye göre ayarlanmaya imkan sağlıyor. Çok darsa kalçada zamanla rotasyon dediğimiz dönme hareketi meydana geliyor ee, ve kalçanın yanlarındaki kemik çıkıntısına aşırı baskı meydana geliyor. Ee, kemik çıkıntısı üzerinde bir süre sonra da yara oluşumu veya kızarıklık görülebiliyor. Tekerlekli sandalyenin oturma yeri çok genişse de bu sefer çocuk sabit duramıyor sandalyede ve yana doğru eğilme ihtiyacı gösteriyor. Pelviste de yana doğru eğilme oluyor ve bir süre sonra çocuk sakral oturma, sakrum üzerinde oturma pozisyonuna geçiyor. Bunun için de bacak arası desteği ve dış taraftan yine kalça destekleri bizim için önemli. Oturma derinliği e, yaklaşık olarak en e, kalçalardan e, dizin arka çukurluğuna doğru olan uzunluğu ölçüyoruz ve bu ölçüden beş santim çıkarmamız gerekiyor. Böylece diz arkasına minderin baskı yapmasını engelliyoruz. E, ve eğer e, çok fazla tabii minder uzunsa diz arkasına baskı yapacağı için bu duruma dikkat etmemiz gerekiyor.
Ee, kemer sistemleri çok önemli. Yine burada da görüyorsunuz sandalyemizdeki göğüs kemerleri, pelvis kemeri ve ayak kemerleri var. Uygun şekilde çocuğu pozisyonlamak için bu kemerlerden faydalanıyoruz. E, postürü düzeltmek, anormal hareketleri kısıtlamak, e, baş kontrolünü sağlamak ve e, el kol fonksiyonlarını artırmak için bu kemerler bizim için önemli. Çocuğun ihtiyacına göre tabii her çocukta her kemer gerekmeyebilir, bazıları çıkartılabilir. İhtiyaca göre kullanmamız önemli. Tabii bir de tekerlekli sandalyede uzun süreli oturmaya bağlı olarak bir takım dolaşım bozuklukları meydana gelebilir. Bunun için de tekerlekli sandalyemizde uzun süreli oturduğumuz zaman basınç azaltıcı egzersizleri yapmamız gerekiyor. Neler yapacağız? Özellikle bir tarafa ağırlık verip yana doğru ağırlığımızı veriyoruz, sağ kalçamızı kaldırıyoruz veya sağa doğru ağırlığımızı veriyoruz, sol kalçamızı biraz kaldırıyoruz. Beşe kadar sayıyoruz. Her iki elimizle mümkün ol, mümkünse e, ağırlığımızı e, itme yaparak e, kendimizi yukarıya doğru kaldırıyoruz. Veya öne doğru hafifçe eğiliyoruz, geriye doğru kalkıyoruz. E, ve yapabiliyorsak tek tek bacaklarımızı e, sandalyede karnımıza doğru biraz yukarıya doğru kaldırıyoruz ve indiriyoruz. Bu hareketleri yapmamız da yine basıncı azaltmak açısından dolaşımı artırmak için önemli. Sonuç olarak e, kişiye özel tekerlekli sandalyeler olmalı diyoruz. Kişiye uygun ayarlanabilmeli diyoruz. E, ve e, destekli bir oturuş sağlamalı. Dik ve sağlıklı bir duruş e, sağlıyor. Bu sandalyeler bize maksimum konfor sağlıyor. Günlük yaşam becerilerinde bağımsızlığı sağlıyor. Ev, okul ve sosyal alanlarda toplam, toplumsal katılımı artırıyor ve yaşam kalitemizi artırıyor. Ee, evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar e, hepinize sağlıklı ve iyi günler diliyorum. Ee, projenin e, yine herkes için hayırlı ve faydalı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.